Soner Bey, bireysel danışmanlık nedir?
Bireysel danışmanlık adı üzerinde bireyin kendi özgü koşullarına göre danışmanlık yapmaktır. Kişi size gelir ailesel sebeplerden dolayı, kişisel sebeplerden dolayı, iş sebeplerinden dolayı, ilişki sebeplerinden dolayı gelir size. Ve der ki ben bu noktada, bu noktada tıkandım ya da bu noktada ben artık bir çözüm noktası bulamıyorum der. Ve onun için kişisel anlamda önce bireysel danışmanlık kişiyi anlamaktır. Kişiyi analiz etmektir. Kişinin lep demeden leblebiyi algılamaktır. Daha sonra da bizim öğrendiğimiz e, üniversitede ve uzmanlık alanlarımızda öğrendiğimiz bilgilerin tatbikatıdır aslında baktığımızda. Bireysel terapi ve bireysel danışmanlık. Kişiyi e, bireysel danışmanlıkta hiçbir zaman biz kişiye nasihat, öğüt e, veya yönlendirme yapmayız. Kişinin kendi özgünlüğünde, kendi gelecek perspektifinde, kendi varlığıyla çözüm noktalarını bulmaya teşvik etmek, etmektir aslında. Yani şöyle bir şey diyelim, bir çocuğun bisiklet sürmesi gibidir. Biz yalnızca onun yaptığı her adımda yanında olduğumuzu ve hataların kişilere mahsus olduğunu, yalnız hissetmediğini ve bu noktada da kendisine verebileceğimiz e, duygusal e, ve düşünsel pozitif düşüncelerimizi kendine telkin ederiz. Kendileri zaten e, bu çıkmazdan e, bir çıkar yol bularak kendi yaşamlarını daim ettirirler.
Psikoterapi nedir?
Psikoterapi, e, dünyada sekiz yüzden fazla terapi çeşidi vardır. Psikoterapi bir konuşma terapisi değildir. Psikoterapi kişinin kendi özgürlüğünde biraz önce söylediğim gibi e, farklı bir yerden bakış açısı geliştirmektir aslında. Biz bazen şöyle bakarız. Örnek diyorum. Buradan baktığınızda bu kitabın yalnızca bu yüzünü görürüz, görürsünüz. Doğru mu?
Evet.
Ve bu buradan analiz edersiniz. Bu kitabın bütün varlığını, bütün cismini buradan bakış açınızla e, algılarsınız. Ve böyle e, yargılarsınız. Bütün öngörüleriniz böyle çıkar. Yaşama da böyle bakarsınız. Ama biz bu kitabın üç boyutlu olduğunu size hissettiririz. Deriz ki bir boyutu daha var burada. Sonra bir boyutu daha var deriz. Bundan dolayı da siz farklı yerlerden bu kitabın kendi analizini çıkardığınız için doğal olarak da kendinizi bir yere sıkışmış, sıkıştırılmış, bir karar vermek zorunda kalan bir kişi yerine hakikaten çok daha farklı alternatifleri olan bir kişi olarak görürsünüz. Psikoterapi aslında bir kayığa binmektir.
E, ve yaşam denilen bu engin deryada yüzebilmektir. Terapi sizi hem yelkeniniz olur orada, hem kayığınız olur ama aynı zamanda da e, sizinle birlikte o kayığa biner. Aslında terapi bir uzun süreçli bir sol, e, uzun soluklu bir süreçtir aslında. E, terapide hiçbir zaman e, size gaz verilmez. Hiçbir zaman e, sizi mutlu edeceğiniz, mutlu olmanız için gereken bilgiler verilmez. Terapi, psikoterapi yalnızca ve yalnızca sizin bu problemden çıkmanız için size destek olan e, dinamik, etkin, bilimsel bir çözümdür.